Evet.
Epey şaşırdım ben buna.
Bu benim için çok güzel bir şey. Bu algıyı yaratmış olmak, bu enerjiyi verebilmiş olmak benim için çok değerli ve çok önemli. Doğru yolda olduğumu gösteriyor sanki. O yorumu alabilirim o zaman.
Yani şöyle, ben o videoları arkadaşlarıma gösterip hiç sanatçı tanıdığım var artık diye böyle <laughs> insanlara videoları falan gösterip aa dediler nerede çıkıyor? Yılbaşında çıkacak, şey yapabilirsin, yakalayabilirsin diye.
Çok teşekkür ederim.
Şaşırdılar onlar da. Çünkü ses çok güzel. Biz niye gitmedik daha önce? Onlar da aynı algıya kapıldılar. Beni çok mutlu etti bu da.
Ama bunu bak daha önce de söylemiştim. DMV'de 30-40 bin arası bir Türk yaşıyor.
Evet.
Ve biz maalesef ulaşamıyoruz. Sesimizi duyuramıyoruz. Sosyal medyayı kullanıyoruz bunun için. Ama bunda da belki algoritmaları bilmediğimiz için ya da ön plana çıkaramadığımız için bilmiyorum. İnsanlara ulaşmakta zorluk çekiyoruz. Ben de çok karşılaşıyorum bununla. Aa, şarkını söylüyorsun. Nerede söylüyorsun? Niye hiç duymadık?
Yani
Ben son bir yılı aştı Washington DC'de bir mekanda sahne alıyorum. Ayda bir düzenli olarak sahne yapıyorum. Sizin de geldiğiniz geçen ay Virginia'da bir program yaptım.
evet.
Umarım onun da devamı gelecektir. Şimdi Bethesda'dayız. Burada yılbaşı programını yapacağız. Herkesi bekliyoruz. Bu müşteri toplamak için değil açıkçası. Beraber olalım, birlikte olalım, birbirimizi tanıyalım.
Eğlenmek için bir araya geliyoruz zaten.
Eğlenelim, hep beraber eğlenelim. Tek amacımız bu.
Seni izleyebileceğimiz bir sabit bir mekan olacak mı?
Sabit mekanımız var ama günleri belirli değil. Hani ayda bir sahne alıyorum. Bunun mekanla beraber ortak karar veriyoruz. Washington DC, Adams Morgan'da Meze DC. Bundan sonrası için de Virginia'da, Herndon'da Anatolian Bistro. Bu mekanlarda sahne alacağım. Lütfen beni takip edin.